Madem ki emrivakiye geldik, reste rest. Başlamakta olan tezvirat kampanyasını ta kökünden kesmenin bence tek yolu var. Size ilk bakışta belki şaşırtıcı gelecek ama...
Daha fazla şaşıracak halimiz mi kaldı Monsieur Albert?
Güzel, bravo! İkramiye apartmanlardan bir dairenin bankanıza maliyeti kaç paradır? Lütfen söyler misiniz beyefendi?
Bilemiyorum ama 600-700 bin kadar.
1 milyon deyin. Ya talihli amele reklam kampanyasına yapılan toplam harcama?
8 milyonun üzerinde.
İşte olayın kilit noktası. 8 milyonluk bir harcamayı havaya savurup üstelik de kamuoyunda yalancılığı kabullenmek mi? Yoksa nasılsa uğursuzun birine verilecek ikramiye dairesini gözden çıkarıp kampanyayı daha güçlendirmek mi? To be or not to be? Efendim? Kısacası ameliye o apartman dairesini gerçekten veriyoruz ve tepeden tırnağa aklanıyoruz. Elimize geçen eşsiz bir reklam malzemesi de cabası. Talihli amelenin bizzat kendisi.
Kimsede daha parlak bir fikir olmadığına göre başa gelen çekilir.
Jenial! O ayıyı bulup hemen bana getirin. Reklamını yaptığımız bütün mamullerde kullanacağım onu. <laughs> Şimdi o rebiyi hergilesi düşünsün bakalım. <laughs>
Devran gazetesi. Evet, hediye servisine bağlıyorum. Arçelik. Evet, Philips. Devran gazetesi, Yuvan Möbel, evet bağlıyorum. Tuborg mu? İçecek kabul etmiyoruz efendim. Getirin.
Bu ne kız?
Yazı işlerinde eşya koyacak yer kalmadı da.
Kız sen öldüreceksin beni.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyim.
Şu amele nerede? Neydi adı?
Mehmet Ali.
Ha, Mehmet Ali. Çabuk al getir onu buraya.
Ha, Mehmet Ali. Hadi durma, koş.
Ha, işte Mehmet Ali. Dur. Dur, kaçma! Kaçma! Yakalayın şunu! Tutun! Yakala şunu be! Tutun! Tutun! Kaçırmayın! Oğlum kaçmasana! Gelmeyin lan üstüme! Ya yakalayın! Gelmeyin lan!
Polis çağıralım mı? Ne yaptı bey?
Bizimle gelecek.
Arabaya götürün.
Abi gitmem! Gitmem abi! Abi gitmem!
Ulan bıraksana da adamı! Ne bok yediyse biz de bilelim.
Canım çekinecek bir şey yok.
Bankanın reklam kampanyasında kullanacağız Mehmet Ali Bey'i.
Abi gitmem! Abi ben duvarcı ustası olmak istiyorum.
Tamam tamam, duvarcı ustası yaptık seni.
Mehmet Ali bundan sonra usta yevmiyesi alacak.
Gelmemekte direnirsen kovarız, ona göre. Hadi yürü.
Geliyor musun?
Yoksa işten mi kovalım seni?
Başına devlet kuşu kondu, farkında değil, enayi.
Ya bu ne namussuz dünya!
Mehmet Ali'yi götürdüler abla.
Kim götürdü?
Reklamcıyla bankacı.
Artist yapacaklarmış, sen de beni artist yapsana abla.
Hı. Patrona ne diyeceğiz şimdi?
Bizden selam söylersin. Hop hanım abla! Taksini unuttun.
Meşhur ettik, onlar yararlanacaklar. Katı da gözden çıkardılar anlaşılan. Şimdi biz yenik mi düştük bu çıfıta?
Bizim de tirajımız %16,2 arttı beyefendi.
Tirajı ne yapayım ben Namık Bey, bize reklam lazım. Ben bu çıfıta yenildim mi bittim.
Marcel Kürk evi de kampanyanıza katılmak istiyor beyefendi. Talihli amelenin karısına bir kürk.
Kampanya mampanya yok kardeşim, bitti! Kürkü de karına hediye et. Yahu Dingo'nun ahırı mı burası?
Affedersiniz, tamam, tamam kardeşim.
Kardeşim, hadi, buyur, hadi.
Bir dakika, müsaade buyurun beyefendi.
Ha, hatırladım! Biz karısına ailesini getirecektik Mehmet Ali'nin.
Tamam, yeter, yenildim.
Yenilmedik, yenilmedik! Ne olur karısının geldiğini duyunca ayağıyla gelecek!
Nasıl duyacak peki arayıp arayıp da bulamadığımız adam?
Gazete yazarız!
Herifin okuması yazması yok be!
Televizyona veririz!
Kız sen beni batırmaya mı niyet ettin?
Yo!
Talihli amelenin karısına Marcel Kürkevi tarafından.
Ha? Git getir şu karıyı.
Emredersiniz patron!
Nasıl, yakışıklı değil mi?
Beyler, uyumayalım. İşte biricik halk tipi fotomodel karşınızda.
Yak. Başla.
At. Avrat.
Esen.
Tıraş.
Kaymak gibi tıraş, bipsle.
Evet, güzel, stop.
Biz, siz, hepimiz cin gibiyiz, çam sakızı çiğneriz.
Mehmet Ali kapak.
Ne kebaplar, ızgaralar, köfteler, lahmacunlar. Nefis. Karım, bana aşık, ya.
Semir söküm fırın. Evet, stop. Mehmet Ali. Çakmak. Hadi. Yak. E sen? Evet. Şeymenle göze batarsınız. Evet, stop. Evet. Dön elini. Evet. E sen? Okşa. Evet, parmak. Kıskanç bayanlar, kocanıza meros giydirmeyin. Stop. Yürü, dur.
Millet Bankası'nda hesabınız yok mu?
Yürü. Evet. Dur. Dur.
Paranız kazanmıyor.
Yürü. Evet. Dur.
Gelin, görüşelim. Hepimiz aynıyız.
Millet Bankası. Stop. Gene olmadı, bir daha çekelim.
Yeter! Saçma! Çektiklerimizden birini kullanırsınız. Haluk Bey, yensin.
Bir dakika canım.
Ne yapacağız bu herifi şimdi?
Hallederiz, merak etmeyin.
Onu demiyorum. Redi'nin eline geçerse bir daha bulamayız. Emin bir yerde saklamak lazım. Mesela... Evreka! Buldum! Senin evinde.
Ama Monsieur Albert, bununla ne yaparım ben?
Bundan daha münasip bir yer olamaz.
Ama misafirim var bu gece.
Şirketin genel menfaatleri bu fedakarlığı gerektiriyor Haluk Bey. N'est-ce pas mon cher? Merci.
Sen şöyle. Oldu. Sen de şöyle. Ha, tamam. Başınıza devlet kuşu konmuş. Gülsenize biraz.
Filmleri uçakla gazeteye yetiştireceksin. Biz de yarın akşam orada oluruz, tamam mı?
Tamam abla.
Rebi Bey'e söylersin, reklamlar yarın akşam muhakkak yayınlanmalı. Öbür gün de kata taşınırız. Öteki rulo sende değil mi?
Bana vermediniz.
Nasıl sana vermedim? Yok mu?
Yok.
Aradığın bu mu bacım? Demin elime tutuşturmuş.
Hay Allah! Sağ ol. Hadi güle güle! Çabuk çabuk!
Tamam.
Acele edin!
Merak etme abla.
Yetişemeyeceksiniz! Hadi siz de hazırlanın yavaş yavaş.
Bacım, iyi dedin de.
Tamam canım, hadi o! Gazeteleri unutmasaydım Mehmet Ali'nin halini görecektin.
Geliyorum! Patlama be!
Adamın önünde böyle mi dolaşıyorsun?
Aman! Adam yerine mi sayıyorsun sen de bunu?
Nasılsın?
Onu bilmem ama ben kötüyüm. 5 gündür bekçilik etmekten usandım. Sen gelsen de gelmesen de ben giyinip çıkıyorum.
Aslında ben de çok bunaldım ama.
Kapıyı dışarıdan kilitleriz. Havadan uçacak değil ya.
İyi. Kusura bakma, bu gece yalnız bırakacağız seni. Yatacağın vakit şu düğmeye basarsın, kapanır.
Fotoğrafınızı çekelim, ne dersiniz?
Acıkırsan dolapta yiyecek var, tamam mı?
Haydi İGS'ye gidelim.
Artık şarkıyla yıkayayım bulaşığımı. Tek bulaşıkta tek tek, kalitede tek.
Mehmet Ali. Çık lan oradan.
At, avrat, silah.
<laughs>
Ve tıraş.
Kaymak gibi. Bipsle.
Siktir lan.
Kaymak gibi tıraş.
<laughs>
Bipsle.
Allah belanı vere senin lan.
Aylık, yıllık faiz Şekerbank'ta.
Talihli Amele'nin karısını, çocuklarını İstanbul'a getiriyoruz. Tafsilat gazeteniz Devran'da. Devran, tarafsız gazete.
Kız
Devran.
Dursun! Ayşe!
Domatesim, biberim, pikniğime giderim.
Abo!
Erol, ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Moderno kullanıyorum, şekerim. Ben Moderno'yla pikniğe gidiyorum. Biliyorum. Moderno şimdi yeni piknik ambalajında. Plastik bardakta. İyi ya şeker, bulaşığım bir.